Evet, video serimizin bu bölümünde Osmanlı yükselme döneminden devam edeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde gelişmelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin siyasi ve askeri açıdan güçlü olduğuna kanıt gösterilebilir? Evet, dikkat ederseniz aradaki üç maddeyi atlayıp direkt aşağıdaki bölümü okudum. Çünkü soruda benden ne isteniyor ona bakıp maddeleri de ona göre daha doğru yorumlayabilirim. Siyasi ve askeri açıdan güçlü olduğuna kanıt gösterilebilir dediğine göre sahadaki ya da masadaki zaferlerine bakacağız. bir. Akdeniz ticaretinin ele geçirilmesi sahadaki zaferlerdendir, olabilir. iki. İstanbul Antlaşması'nda Avusturya Kralı'nın Osmanlı sadrazamına denk sayılması. Evet, masada kazanılan bir zaferdir. Bu da sayılabilir. üç. Şii Safevi Devleti ile yapılan mücadelede başarı kazanılması yine sahada kazanılan zaferlerden bir tanesidir. Her üç şıkkımızda buna kanıt gösterilebilir. Cevabımız E şıkkı. Osmanlı Devleti'nin on altıncı yüzyılda Roma Germen İmparatorluğu'na esir düşen Fransa Kralı'nı kurtarmasıyla başlayan Osmanlı-Fransız ilişkileri Fransa'ya kapitülasyon verilmesiyle daha da gelişmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin politikalardan hangilerini izlediği söylenebilir. Bu bilgiye dayanarak şu yorumu yapabiliriz. Osmanlı daima yapmıştır şunu. Avrupa'da ne zaman bir karışıklık çıkarsa Osmanlı bunu fırsata çevirmiştir. Aralarını bozmaya çalışmıştır. Evet, verilen bilgiden bu yorumu çıkarabiliriz. Aşağıdaki maddelerimize bakalım. bir. Anadolu siyasi birliğini koruma. Evet, yukarıdaki olayın Anadolu'ya bir ilgisi yok. iki. Avrupa devletleri arasındaki çekişmelerden yararlanma kesinlikle var. Zaten bilgiden çıkardığımız ilk yorum buydu. üç. Doğu yönünde topraklarını genişletme. Bunu da söyleyemeyiz. Zaten olay Osmanlı'nın daha çok batısında geçiyor. Cevabımız A şıkkı, yalnız iki. Yukarıdakilerden hangilerinin Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması için yapıldığı savunulabilir? Evet, yukarıdaki olaylara baktığımızda hangilerinin Anadolu'da ve Osmanlı'nın lehine geçtiğine bakacağız. bir. Candaroğulları Beyliği'ne son verilerek Sinop ele geçirilmiştir. Candaroğulları Beyliği Anadolu'da olduğu için bunu söyleyebiliriz. iki. Türk nüfusunun yoğun olduğu Kırım fethedilmiştir. Ee, Kırım Anadolu'da yer almıyor biliyorsunuz. Ee, Karadeniz'in kuzeyinde yer alıyor. üç. Karamanoğlu Beyliği ortadan kaldırılmıştır. Karamanoğlu Beyliği e, Anadolu'da Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Bu beyliğin ortadan kaldırılmasıyla da Osmanlı büyük bir yükten kurtulmuştur. Bunu da sayabiliriz. Cevabımız D şıkkı bir ve üç. Yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin teokratik niteliğini pekiştirdiği söylenebilir? Teokratik nitelik derken söylemek istediği şu, devletin dini hükümlere göre yönetilmesi. bir. Preveze Deniz Savaşı'nda Haçlıların yenilgiye uğratılması. Haçlıların yani Hristiyan Birliği'nin e, yenilgiye uğratılması sizi aldatmasın. Bu zaferden sonra Osmanlı yönetim biçiminde herhangi bir dini ağırlık görülmemiştir. Eski sistemden devam edilmiştir.
iki. Mısır seferi sonucunda halifeliğin Osmanlılara geçmesi kesinlikle var. Halifelik Osmanlı'ya geçtikten sonra halife artık sadece Osmanlı'yı değil tüm İslam alemini ilgilendirdiği için çıkarılan kanunlar da sadece Osmanlı'yı değil bütün İslam alemini ilgilendiriyordu. O yüzden biraz dini ağırlıklı ve çıkarılan kanunların dine uygun olup olmadığına özellikle bakılmıştır. İki kesinlikle var yani. üç. Hint deniz seferlerinin yapılması. Evet, bunun da herhangi bir etkisi olduğu söylenemez. Cevabımız B şıkkı, yalnız iki. Venedik kontrolü altında bulundurduğu Kıbrıs için Memlük Devleti'ne verdiği vergiyi bin beş yüz on yedi yılından itibaren Osmanlı Devleti'ne ödemeye başlamıştır. Bu gelişmeye aşağıdakilerden hangisinin yol açtığı söylenebilir? A. Osmanlı Devleti'nin düzenlediği Mısır seferinin başarıyla sonuçlanması. B. Safevi Devleti'nin Çaldıran Savaşı'nda yenilgiye uğratılması. C. Şehzade Cem isyanının Osmanlı yönetimi tarafından bastırılması. D. Osmanlı Devleti'nin Mohaç Meydan Savaşı'nı kazanması. E. İstanbul'un fethi sonrasında yaşanan Osmanlı-Venedik savaşlarının sonuçsuz kalması. Arkadaşlar soruda bin beş yüz on yedi yılından itibaren demiş. Orada önemli bir tarih var aslında. Osmanlı bin beş yüz on altı yılında Mercidabık Savaşı'nda Memlükleri ağır bir yenilgiye uğratmış. bin beş yüz on yedide Ridaniye Savaşı'yla da tamamen ortadan kaldırmıştır. Memlükler yıkılınca da Memlüklerden geriye kalan topraklar, hatta kutsal topraklara da egemendi. Memlüklerin aldığı vergiler ve halifelik de bu şekilde Osmanlı'ya geçmiştir. Evet, biliyorsunuz ki Memlük de Mısır'da kurulan devletlerden bir tanesiydi. O yüzden cevabımız A şıkkı. İlk defa ekonomik nitelikli Celali isyanları hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Celali isyanları şu demek, devletteki toplumsal ve ekonomik yapının bozulmasıyla Anadolu'da çıkan isyanlar. Biz bunlara genel olarak Celali isyanları diyoruz. Celali diye isimlendirilmesinin sebebi ise ilk ayaklanan kişinin Şeyh Celal adında birinin olmasından kaynaklanıyor. Bu ayaklanmalar Yavuz Sultan Selim döneminde başlıyor, ta dördüncü Mehmet dönemine kadar da devam ediyor. Cevabımız A şıkkı Yavuz Sultan Selim. Cülus bahşişi hangi padişah döneminde yasalaşmıştır? Cülus bahşişi şu demek, yeni bir padişah başa geçtiği zaman asker ve memurlara ödenen paralara cülus bahşişi deniliyor. İlk defa Yıldırım Bayezid döneminde dağıtılmaya başlanmış, Fatih Sultan Mehmet döneminde ise yasalaşmıştır. Şöyle ufak bir not eklenebilir. Cülus bahşişi ilk zamanlarda daha çok gönülleri hoş etmek için dağıtılmışsa da zamanla miktarı beğenilmediği için isyanlara kadar e, işi götürmüştür. Bunu da bilmekte fayda var. Cevabımız E şıkkı Fatih Sultan Mehmet döneminde yasalaşmıştır. Kutsal yerler hangi padişah döneminde Osmanlı Devleti'ne geçmiştir? Ridaniye Savaşı'nda Memlükleri yenilgiye uğratan ve Mısır'ı fetheden Bu şekilde kutsal toprakların Osmanlı egemenliğine girmesini sağlayan Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'dir. Cevabımız A şıkkı Yavuz Sultan Selim. Topkapı Sarayı hangi padişah döneminde yaptırılmıştır? Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılıyor. Topkapı Sarayı şunun için çok önemli. Dolmabahçe Sarayı yapılana kadar yani yaklaşık dört yüz yıl boyunca Osmanlı'nın hem idare merkezi olmuş hem de padişahların yaşadığı yer olmuştur. Hatta Topkapı Sarayı'nı yapanlardan bir tanesi de Mimar Sinan'dır. Birkaç mimar arkadaşıyla birlikte yapıyor. Diğerlerinin ismi şu an aklıma gelmedi. Bu yüzden Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti için çok önemli bir saray olmuştur. Yani Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılıyor. Cevabımız B şıkkı. Yükselme döneminde Osmanlı'ya bir duraklama dönemi yaşatan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız ikinci. Bayezid. Sebebini şöyle açıklayabiliriz. ikinci. Bayezid'le taht kavgasını kaybeden kardeşi Cem Sultan Rodos şövalyelerine, oradan da Avrupalı devletlere sığınıyor. Avrupalı devletler de Cem Sultan'ı ikinci. Bayezid'e karşı kullanıyorlar. Bu durumda sefere çıkamayan, hatta haraç vermek zorunda kalan ve eli kolu bağlanan ikinci. Bayezid yükselme döneminin duraklama padişahı olarak kabul ediliyor. Cevabımız B şıkkı. İstanbul'un fethi öncesinde gerçekleştirilen aşağıdaki hazırlıklardan hangisinin Bizans'a gelebilecek bir yardımı önleme amacına yönelik olduğu söylenemez? Yani aşağıdaki hazırlıklardan hangisi dışarıdan gelecek bir yardımı önlemek amacıyla yapılmamıştır diyor. A. Büyük toplar yaptırılmıştır. B. dört yüz gemilik yeni bir donanma oluşturulmuştur. C. Balkanlara ve Mora'ya yeni ordular yerleştirilmiştir. D. Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı inşa edilmiştir. E. Bazı Balkan devletleri ve Karamanoğulları ile saldırmazlık anlaşmaları imzalanmıştır. A şıkkının dışında kalan şıkların dışarıdan gelebilecek bir yardımı önlemeye yönelik olduğu görülebiliyor zaten. A şıkkında bahsedilen büyük topların yapılma amacı ise çok kalın olan surların yıkılabilmesi amacıyla büyük toplar döktürülüyor. Dışarıdan gelebilecek bir yardımla bir alakası yok. Cevabımız bu yüzden A şıkkı.